Sevgili kayaelc kanal takipçileri, herkese merhabalar. Bu videoda burada gördüğünüz iki motorun beygir gücü açısından farklılıklarını inceleyeceğiz. Bu sağda gördüğünüz daha büyük olan motor bir koşu bandından söküldü ve bu motor 2 beygirlik bir motor. Yani yaklaşık 1500 watt gücünde falan. Burada gördüğünüz daha küçük olan motorsa 3 beygir gücünde ve o da yaklaşık 2250 watt güce falan denk geliyor arkadaşlar. Şimdi birçokları gibi sizin de aklınıza takılmıştır. Neden daha büyük olan motorun beygir gücü düşükken daha küçük olan motorun beygir gücü daha fazla? İşte bu videomuzda bu sorunun cevabını vereceğiz. Öncelikle beygir gücü değerinden bahsedelim. Birçokları bunu karıştırır. Beygir gücü wattla aynı şeyi ifade eder. Bir beygir gücü eşittir 746 watt derken aslında aynı şeyi ifade ediyoruzdur. Fakat burada gördüğünüz gibi motorların ebatları, yani büyüklükleri bize motorun gücüyle ilgili çok fazla bir şey söylemiyor. Daha büyük olmasına rağmen daha düşük güçte bir motor, daha küçük olmasına rağmen daha büyük güçte bir motor. DC motorlarda güç dediğimiz değer elektriksel açıdan iki şeyden oluşur. Bunlardan birincisi hız, yani motorun dakikadaki devir sayısı, rotate per minute dediğimiz değer, bir dakikada kaç tur attığı. İkincisi ise torktur. Tork, bir mili döndürmek için uygulanan kuvvetin ne kadar mesafeden uygulandığıdır. Bunu en güzel şu şekilde açıklayabiliriz. Küçük civataların ucundaki somunları açmak için çok küçük boylardaki küçücük anahtarlardan faydalanıp zorlanmadan açabilirsiniz. Daha büyük civatalarda bağlı olan somunları sökebilmek için ise daha uzun ve daha büyük anahtarlara ihtiyacınız var ki aynı kuvveti daha uzak mesafeden uygulayarak çok fazla sıkılmış olan o somunu sökebilelim. Gündelik hayatta ise birçok yerde karşılaşmışsınızdır. Otobüslerin, kamyonların bijonlarını sökmek için o bijona takılan anahtarın ucuna upuzun bir boru takarlar. Ve borunun ucundan merkezde uyguladığı kuvvetin aynısını, belki daha azını uygulayarak oradaki somunu çok rahat bir şekilde sökebilirler. Buna başka bir örnekte şöyle düşünebilirsiniz. Çok ağır bir çocuğun tahterevallinin bir ucunda oturmasını, çok daha hafif bir çocuğun tahterevallinin diğer ucunda oturmasına benzetebilirsiniz.
Normalde tahterevallide ikisi dengeye mümkünü yok gelmeyecektir arkadaşlar. Ağır olan çocuk aşağıya doğru çekecektir. Hafif olan çocuk yukarı doğru kalkacaktır. Ama biz tahterevallinin merkez noktasını ağır olan çocuğa yaklaştırırsak burada küçük çocuğun kuvvet uyguladığı kolu uzattığımız için daha hafif olan o çocuk daha ağır olan çocuğu kaldırmaya başlayacaktır. İşte biz buna tork diyoruz. Şimdi buraya kadar torkla ilgili anlattıklarımızı hızla çarparsanız işte o zaman gücü elde edersiniz. Matematiksel formülüne gelince tork çarpı hız bölü sabit. Yani sabit dediğim orada bir sabit değer var. O sabit değere böldüğünüz zaman size gücü verecek. Dilerseniz gelin bunu daha kolay anlayacağınız bir şekilde motorların üzerinde anlatalım. Burada gördüğünüz bu büyük motor güç olarak bu motordan daha düşük güçte gibi görünse de normalde bu motor bunun ucuna bağlı olan çok daha ağır kuvvetler isteyen makineleri çok daha rahat döndürebilecektir. Çünkü bu motorun ebatları büyük olduğu için, yani çapı büyük olduğu için milin merkezine uygulanan döndürme kuvveti mıknatıslar tarafından, bobinler tarafından milin merkezine uygulanan döndürme kuvveti çap büyük olduğu için çok daha fazladır arkadaşlar. Çok daha fazla bir torkla bu milin ucuna bağlı olan nesneyi döndürebilir. Burada gördüğünüz bu motorsa çapı daha küçük olduğu için, yani milin merkezine olan döndürme kuvveti daha yakın bir mesafeden uygulandığı için daha hafif nesneleri döndürme gücüne sahiptir. Ama burada güç olarak olayı değiştiren nokta şu. Bu motorda yarıçap küçük olduğu için, yani milin merkezine olan döndürme kuvvetinin uzaklığı küçük olduğu için dönerken daha az mesafe kat ettiğinden bu motor çok daha hızlı dönebilecektir. Yani dakikadaki tur sayısı bu motordan çok daha fazladır arkadaşlar. Burada gördüğünüz bu motorsa çapı daha büyük olduğu için daha fazla zamanda bir turu tamamlayacağından dolayı bu motorun da hızı düşüktür arkadaşlar. Biraz önce beygir gücünü tanımlarken tork çarpı hız demiştik ya. İşte bu motorun torku yüksek ama dakikadaki tur sayısı az ki bu motorun RPM'i 3600 RPM'miş arkadaşlar. Yani dakikadaki devir sayısı 3600 turmuş. Bu motordaysa dakikadaki devir sayısı çok daha fazla olduğundan kendine ait torkla çarpıldığında bu motorun daha fazla güce sahip olduğunu görüyoruz.
Bütün bu anlattıklarımızdan yola çıkarak şunu söyleyebiliriz o zaman. Bir motorun torku artarsa hızı düşer, hızı artarsa torku düşer. Tabi bütün bunların yanı sıra motorun iç yapısı da bütün bunlara etken. Yani telin kalitesi, kalınlığı, sarım sayısı, kullanılan mıknatısların gücü. Biliyorsunuz artık günümüzde motorlarda neodyum mıknatıslar kullanılmaya başlandı ve neodyum mıknatıslar doğal mıknatıslara göre çok daha fazla kuvvette itme ve çekme kuvveti oluşturabiliyor arkadaşlar. Bu da motorun torkuna ve hızına etki ediyor. Bu da demek oluyor ki motorun iç yapısı da motorun gücünü etkileyen faktörler arasında. İşte siz de motorlarınızı seçerken uygulayacağınız yere göre motorunuzun hızını ve torkunu baz alarak hangi güçte bir motor kullanacağınıza karar vermelisiniz. Bir videonun daha sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bu tür teknik ve bilimsel konulara ilgi duyan ve merakı olan arkadaşlarım varsa lütfen kanalımıza abone olmayı ve bildirimlerini açmayı unutmasınlar. Beğendiğiniz videolara like atmayı ve yorumlarda bilgi, deneyim, tecrübe ve fikirlerinizi lütfen bizimle paylaşmayı unutmayın. Yeni bir videoda, yeni bir projede görüşünceye dek hoşça kalın.